Turp. Görünce beğenmedim ama tadını çok sevdim. O güzelim turbu salataya rendeledim.
Yaz gelince ilk önce patlıcan yemeli bence. Hem sağlıklı hem lezzetli. Pişir pişir patlıcan ye.
Antep fıstığı, Gaziantep'in adından alıntıdır güzel adım. Fıstıkların arasında en nefistir benim tadım.
Havuç. Havuç, rengi güneş gibi. Tavşanlar bilir işe. Tavşanlar bilir işe. Havuç yiyin arkadaş, tadı, tadı var şeker gibi.
Baş. Adımdır mandalina. Sağlık veririm sana. Pek sağlıklı meyveyim, bol bol yiyelim bakalım.
Tazesi var, kurusu var, ne de güzel tadı var. Etli ya da zeytinyağlı fasulyenin adı var. Bu kadar.
Amasya elmasıyım, meyvelerin asıyım. Ben yurdumun öz malıyım. Her ağzın balıyım.
Çikolataya aldan muz, çikolataya aldan anamurdan şaşma, yerli muz en güzeli ye, yeğeni eder, yeni mutlu ederdir.
Armut. Armudu unutmayın. Onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Nar. Çiçek olur büyür, mercan gibi her yere sıçrarım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyum olmaz. Biber.
Bazısı çok acı, gözünden yaş getirir. Yeşil ve kırmızı şu biber ne güzel şeydir.
Ceviz, ağızların tadıyım. Baklavanın çeyizi. Sorun bakın, sorun çocuklara. Kim sevmezmiş cevizi?
Marul, salatasız bir yemek, eksik kalmış demek. Yeşil taze bir marul elbette sağlık demek.
Tatlı aydın inciri, pek güzel iri iri. Şeker alma, incir al, ağzına aksın bal.
Lahana. Kat kat yapraklar, içinde neler saklar. İster turşu yap, ister sar. Turşusuz ev ne, ay lahanasız ev neye yarar? <laughs>
E, ayva, sarı sarı rengim var, ne de güzel kokarım. İster reçel yap ye, istersen komposto.
Domates, salataya, çorbaya, yemeğe, kahvaltıya, ister çiğ ister salata domates bir numara.
Sebze deyip kalmayın, ıspanaksız kalmayın. Kışın yiyin bol bol, böyle kısa kalmayın.
Kiraz ülkem, ülkemizin ayazında renk renk görün, renk renk görünür. Kiraz sevmeyen kim var? Üzüm İzmir'in üzümleri, coşturur yiyenleri. Coşturur yiyenleri. Size enerji verir, hem yaş hem kuru yenir.
Barko benim güzel ülkemde ne çok ürün yetiş, yetişir. Ülkemi, ülkesini sevenler yere, yerli malı tük, tüketir.
Kestane kestane deyip tatlı kış eğlencesi. Sonbahar şıkır şıkır ne güzel yenir. Limon, he, hasta olursan eğer hemen beni hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa.
Kivi, yeşimsi kahverengi kabuğu var. Üstü tüylü, vitamince çok zengin güzel Rize meyvesi.
Kuşburnu, yol kenarları ormanlar en çok bulunduğum yerler. Yabani bir meyveyim ben, adıma kuşburnu derler.
Patates, Ödemiş'te sarısı, Kars'ta ise var beyazı. Her yemeğin başıdır, yerin altında saklıdır.
Tamam.
Böğürtlen, meyvelatim konservem. Reçelim çok meşhurdur. Ben C vitamini, ayrıca demir boldur. Salatalık, uzun yeşil salatalık görünce hemen aldık. Onunla kahvaltıya güzel bir lezzet kattık.
Tamam.